Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video yapacağız arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Volkswagen ee, Caddy modu indirdim. Bugün onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu arada e, kanalda video atalım. Biraz oldu. O yüzden kanala videosuz kalmasın diye arkadaşlar video atacağım. Tabii ki daha önceden ee, bir de onları biraz sonra konuşacağım. Şimdi arabamızı göstereyim arkadaşlar. Mod bayisine gittik mi? Volkswagen Caddy standart arkadaşlar. Şöyle özelleştire gidelim. Bugün onu süreceğiz arkadaşlar. Şu anlıkta bende Fiat Egea var. E, hemen arkadaşlar böyle. Bu arada arkadaşlar yapımcılığından bahsedeyim şurada çıkmışken. T R Z Pro yapımcıları, diğer yapımcıları unuttum arkadaşlar. Zaten bu gece aklıma şey geldi. Diğer yapımcıları unuttum. Aklıma gelirse video sırasında söyleyeceğiz. E, motor tercihleri bir nokta T S I bir nokta sekiz benzinli, iki bin motorda dizel var arkadaşlar. Yani bu yüz yetmiş beygir, bu yüz altmış beygir. Ben şöyle bir şey takalım. Sonra arkadaşlar böyle içi. Şu değişiklikler şunlar arkadaşlar ama ben orijinal kalsın istiyorum. Şimdi rengine gelirsek arkadaşlar, ben güzel bir renk severim. Yani güzellik derken yeşil seversem. Şu iki tane niye? Aa. Renkler değişmiyor arkadaşlar arabada. Yani şu an görünüyor. Evet arkadaşlar, şu an özelliklere geldiğimiz zaman Blue list hayır. Böyle arkadaşlar yani. Burada benim şeyler var arkadaşlar, benim Fiat Egea'nın. Böyle arkadaşlar. Bunun içine süsleme var galiba. Değil mi? Aynen aynen. İçine var galiba süsleme. Tek içinde mi var süsleme? Aynen, tek içinde var. Böyle arkadaşlar. Böyle koltuklara şey koyabiliyorsunuz. Ne koysam arkadaşlar buraya? Zaten olmuyor arkadaşlar, koymayacağım bunları. Buraya koyalım, buraya da koyalım. Süslemede çok bir şey yok arkadaşlar. Ben böyle alacağım. Şu anda bir şey yapmadık galiba. Hiçbir şey yapmadık galiba. Böyle arkadaşlar Sabian satın alacağız şu anda. Bir şey olmadı. Kalesi'ye gideceksin abi. Kalesi'ye şu araba. Şu anda Fiat Egea var arkadaşlar dediğim gibi. Hemen gideceğiz arkadaşlar. Volkswagen Caddy alacağız. Ve sürüş deneyimine başlayacağız arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bu arada ee, kanal videosu kalmasın diye çekiyorum. Başka videolar da gelecek. Onları da bekleyin şimdi. Başka modlar da var arkadaşlar. Başka modların da videosunu çekeceğim. İlk önce bir Volkswagen Caddy'den başladım çünkü ilk onu indirin. İlk ondan başladım. Sonra arkadaşlar başka videolar da gelecek. Onları da hazırda bekleyin. Yavaş yavaş gelecek arkadaşlar. Kanala videosu kalmayacak. Benim bir video, video hedefledim arkadaşlar. O videoyu kadar atacağım. Ve daha da sonra atacağız arkadaşlar. Onun sesi biraz fazla galiba arkadaşlar. Onu iyi mi onu bilmiyorum da. Onun sesi biraz fazla gibi gelebilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ben de biraz açık. O yüzden kısacağım biraz. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim. Bir dakika. Uçak modunu açtım arkadaşlar. Yanlışlıkla uçak modu. Aynen öyle. Yanlışlıkla arkadaşlar F ikiye bastım. Burada bir sıkıntı çıktı inşallah kayıt durmamıştır. Bu abi inşallah kayıt durmamıştır. Aa, evet arkadaşlar. Kayıt durmadı. Bu arada arkadaşlar ee, on altı plaka Bursa oldu. Aynen Bursa oldu. Bursa galiba arkadaşlar, unuttum şimdi. on altı bin ket on plaka arkadaşlar. Şöyle arka şimdi stopla da göstereyim değil mi? Stopla gösterelim arkadaşlar. Farklı renk arkadaşlar şimdi. Şöyle farları söndürelim arkadaşlar. Şöyle kontağımızı başlayalım. Şöyle motorumuzun sesinde verelim. Şöyle arkadaşlar. Bu Skoda motor sesi galiba arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Gitmesi falan oraya gördüm işte. Skoda üstüne yapılmış kedi işte. Kornası da aynı. Hatta benim kediyle, ay kedi neydi o ya? Fiat Ege ile aynı konu. Terzi Pro'nu e, Terzi Pro yaptı zaten. O Fiat Ege'de Terzi Pro yapmıştı diyelim. Ya bugün gideceğiz arkadaşlar. Şöyle silemimiz arkadaşlar açalım. Çok etme, etki etmez arkadaşlar. Hemen kapatırız. Yani. Kediyi değil mi yüzden arkadaşlar? Ondan sonra arkadaşlar sakın olsun diye bir şey olmaz. Tamam. Ondan sonra ya pazartesi gelir arkadaşlar. Ya da modu bitirebiliriz. Ama yani video gelir mi diye sorarsanız video gelecek. Video gelecek arkadaşlar. Ben neden her şeyi iki ses söylüyorsun. <coughs> Arkadaşlar öyle pardon. Şöyle. Bir kilometre yaptı arkadaşlar. Kadronumuz oynuyormuş. Böyle gösterdiğim gibi kadromuz oynuyor arkadaşlar. Karın diyorum işte. İş, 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 göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Çekelim böyle. Çekelim.
Arkadaşlar bu arada vites atarsan motorunda nasıl gittiğini. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yine aynı yerdeyiz, Kalistiyiz. Yok olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada E T S ikiye bir kırk bir geldi. Yani kendi multiplayer. Ama arkadaşlar ben kodlamadım henüz. Henüz kodlamadım. Yani nasıl kodu girmedim yani güncellemedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir konuyla daha konuşacağım. Hatta şimdi aklıma gelmiş yani konuşalım diyorum. Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi bir model D A F geliyormuş. E, D A F çıkmış yani. Kendi ana sayfasına çıkmış. Aslında onun videosunu çekmek istiyordum. Ama sonradan mod videosunu çektim. Yani onun lansman videosu vardı aslında aklıma. Ama onu zaten izlersiniz diye ben bu videoyu çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar D A F'ların şeyini izledim arkadaşlar. Baya yani aynasız D A F geliyor arkadaşlar. Hiç göz olan D A F geliyor. Bu arada çarptım arkadaşlar. Pardon özür dilerim. İşte bu arada göz kararı yanının ışıkları hiç hoşuma gitmedi. Normal ışık iş yapmışlar. Şu ışık demişken arkadaşlar burada duralım. Bizim normal ışıklarımızı yapayım şöyle. Yanın ışıkları. Farklı arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar önce geç çekelim. Geç çekelim mi arkadaşlar? Ben şöyle servise gidelim arkadaşlar. Servise gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi kanal videosu kalmasın diye çekiyorum onu. Ee, kedi de söyleyeyim. Arkadaşlar video verip e, like atmayı unutmayınız. İkisi de aynı şey. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum yapını kalp atıyorum ve cevapları sorularınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Mesela dün gece bir şey konuştum. Benim bir önceki kalktıktan tam bir video ile ilgili bir şey sormuştu. Onu yanıtlamıştım arkadaşlar. Evet. Yazarsınız arkadaşlar. Yanıtlıyorum öyle diyeyim. Yazarsınız arkadaşlar yani yanıtlıyoruz, yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Biz bir gidelim uyuyalım arkadaşlar. Gece ışığından şöyle göstermiş olalım. Evet arkadaşlar. Şeye bakalım önce. Kontağımızı bir şey yapalım. Böyle parklar yanıyor arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar kısalar. Bu ise uzunlar arkadaşlar, böyle gördüğünüz şöyle diyelim.
Arkadaşlar farklılar kısalar ve uzunlar arasında herhangi bir değişiklik olmuyor. Dediğim gibi. Bu arada göstermiyor mu? Ama önünü göstermiyor. O yüzden ve devriyor. Farlar önünü göstermiyor. Çok saçma. Arkadaşlar böyle ben de videoyu arkadaşlar şimdiden bitireyim. Bu arada bir köprünün de güzelliğini görmüş oldunuz. Yağmurlu bir ne güzel. Şöyle makası da girelim arkadaşlar. Bir önceki videoda makas olmasa arkadaşlar. Şimdi makas olmasa. O şey olmasa ben orada çok güzel kaydırmıştım. Kalitenin şeyini yanlayalım arkadaşlar. İşte şey yapmışlar ya. Kavşak. Kavşakta bir yanlayalım arkadaşlar. Oba, oba, oba. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kediyi göstermiş oldum. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, elimden gelince video çekiyorum size. Yani çekmeyi diyorum. Video çekiyorum. Bunu da kanal videosu kalmasın diye çekiyorum arkadaşlar. Yani kanal videosu kalmasın diye yapıyorum. Bir dahaki videomuz arkadaşlar Passat olacak yani. Bir dahaki videomuzda bu mod olacak yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir günde yolculuk yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağmurlu bir günde yolculuk yaptık arkadaşlar. Güzel bir video oldu benim için. Zaten kanal videosuz kalmasın diye çekmiştik. Bu dediğim gibi arkadaşlar şu kanalda şeyler benim için olmuyor. Arkadaşlar zaten video on bir dakika olmuş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlginiz için iyi eğlenceler, iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.